Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi en son bu kraldan görev almıştık. Şimdi ilk para sıkıntımız var. Bu para sıkıntısını nasıl giderebiliriz? Bakalım bakalım. Biraz eşya satsam acaba? Hemen.
We'll have our pay, or we'll have our
Ya yine baskıraydı ya. Şimdi savaşmamız lazım. Ne yapacağız ki? Okumuz yok. Bir yerden geliyor. Bir yerden gelecekler. Bunlara karşı hiçbir şey yapamayacağım. Kesin bu savaşı da kaybedeceğim ama belki kazanırım biraz. Kazanırsam benim için çok güzel olacak. Ağacın arkasına saklanarak atlı okçulardan kaçmaya çalışıyorum. Hepsi mi okçuları ya? Hepsi okçu be. Ya. Evet, birisini indirdim. Ama çok atlı okçu var. Hemen şu ağacın arkasına geçeyim. Heh, geçtim. Gel bakalım. Heh, bunu da indirdim. Oh, atla ya, at, gitme oraya. Haydi. Haydi ulaşırım. Haydi. Heh, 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 bin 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 bin. Tamam, şimdi bittiniz. Şimdi bittiniz. Çok tehlikeliler ya. Arkadan da ok atıyorlar. Bu ne ya? Her yer. Atlı okçu. Heh, bunu da indirdim. Az kişi, az kişi. Son şunlar kaldı. Son şunları da alırım. Ve bunu kullandık mı mükemmel. Aga, aga uzaklaş aga. Heh. Hadi. Başarabilirim. Ya yeter yeter. Hep uzaktan ok.
Ya. Hadi. Heh, az kaldı. Aga yeter. Heh. O son 3 kişi. Son 3 kişi. Ama benim de canım hiç iç açıcı gözükmüyor. Hadi. Hadi indiririm. Geliyorum. Haydi. Haydi. Hemen arkandayım. Dur şu kılıç. Öf, kalkanına ya. Heh. Ya nasıl ölmüyorlar ya? Az canım kaldı ya. Az. Bunu da indir. Ya. Öf. Ya o kadar kişi indireyim ya. Son iki kişi de öleyim ya. Bu ne şans ya. Kişi kaldılar adamlar ya. İki kişi ya. Heh. Acaba saldırsam olur mu? Sal beni. Beni sal. Sal beni. <laughs> Ya bu nedir ya? Ya bu nedir ya? Her yerde herkes bana saldırıyor ya. Yanlış yerde oldum. Heh, bari köylüler benden. Bakalım adamlar nerede? İleride adamlar. Herkes bana saldırıyor. Bu ne ya? Ya okçu çıkmasın onlar. Hayır şans. Hadi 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 alırız alırız alırız. Ama ölmeyin sadece. Sadece. Hadi alırız. Ha, bunu aldım. Evet, bunu da aldım. Bunu da aldım. Bunu öldür. Oha, balta balta balta. Heh, bu da indirildi. Hadi hadi hadi. Az kaldı az kaldı. Aha, kazandık kazandık. Oh. İyi oldu bari, bir şey verin bana ya. Bıktım ya. Of. İyi iyi. Yerine ödül olarak heh, ver. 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 Oh. Oh, 300 dinar. Oh, en sevdiğim. Buradan hemen asker topla. Hemen asker topla. Zaman kaybetmeden hemen asker toplamamız lazım. Şimdi. Her yerde düşman kaynıyor. Her yer ya. Her yer ya.
Birini bırakıyorum, diğeri geliyor. Birisiyle savaşıyorum, diğeri geliyor. Bu ne şanstır ya. Değil mi ya? Şurayı çık. Aa, yeter ya. Hadi. Gitmek istiyorum hızlıca. İnşallah karşıma bir şey çıkmaz. Aa, tamam. Buradan biraz asker toplayalım. Oh iyi. Şimdi görevi yapmam lazım. Hemen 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 Tulga şehrine gelmem lazım. Hemen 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 hemen. Heh. Şimdi bir hana gitmemiz lazım. Görevimiz vardı. 5 asker topla falan diyordu. Heh. Bizim tüccar nerede? Heh, burada diyor. Pekala şimdi hadi. Tamam tamam. Şehirden ayrıl. Nerede şimdi peki ayrıl? Aha burada. Tüt çetesi. Hadi hadi teslim olun, uğraştırmayın. Döküşe ne yapacaksınız ki zaten. Haydi. Ya bu oku niye kullanıyorum ki ben? Satacağım zaten bu oku. Hadi askerler hadi alırız. Kaçmayın kaçmayın gelin. O kadar Bozkır Haydut'u ile savaştım ki yani. Oyun başlar başlamaz yani bunu aldım be. Zaten 4 kişiler. Ha. Hadi alırız alırız. Hadi. Ben de gelseniz arkaya kaçmayın ya. Vur vur vur. Tarayın tarayın. Atım da yok ki. Biraz hızlı gideyim. Evet. Evde kişiye ne yaptınız? Hepimiz yendiniz mi yani şimdi? Ah. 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 Şimdi hadi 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 geç geç geç. Aman canım bağışla canım bağışla. Boş. Tam nerede oldu yeter. Oh bunları da al. Al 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 al. Bunları satarız, para gelir bari. Şimdi görev neydi? Haydutların sığınağını yok et. Nerede ki bu haydutların? Tuncunun için sıkıntı oluşturuyor. O bu kralın verdi. Bu Das Big Haki. Das Big Haki. He, buradaymış. Bu zaten kralın verdiği köy. Hemen buradan buraya gideriz. Kolay iş.
Durun. İlk askerlerimi güçlendirmeyi unuttum. Hiçbir güçlenmiyor. Ne anladım bu işte. Bari gidip şuradan bir asker toplayayım. Asker de toplanmıyor. Bari alayım bunları. Saklandıkları yere saldır. Haydi alırız alırız. Nerede abi adamlar? Her yerdelermiş adamlar. Gelin ben de gelin ben de gelin. Şu üstteler kesin. Ben şuradan. Atlayalım şöyle. Aha gördüm. Bittiniz. Buradan buradan beni takip edin, beni takip edin. Beni izle, beni izle. Arkanıza bakmayın, arkadan gelmiyorlar ya. Üf. Heh. Bunlar da süs gibi bekliyorlar ya. Bu nasıl bir şey? Gel. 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 Al sana. Al sana. Al. Orada orada orada. Hadi hadi saldırın saldırın. Hadi. İsteler işte. Tahmin ettiğim gibi. Bunların hiçbirinin kıyafeti yok ya. Bu nasıl bir haydut çetesidir? Al sana. Arka arkanızda bu arada, önünüzde değil. Heh. Aha taş geldi la kafama. Aa. Taş fırlatıyor sanki. Dibine geldin dibine hadi. Gel al. Al. Nerede başkaları? Başka yok mu? Beni takip etmeyin la, saldırın. Hücum la. Nerede la? Hani? Biri yok ki. Burada birisini mi gördüm? Yo. Birisi de yok orada. İleride bir tane asker kalmış.
Nerede o? Lan burada. Aa, mağara var. Vaa! Ninja kaplumbağa gibi indiririm bak size. Kazandık kazandık hadi. Ne olacak şimdi? Çıkmak istiyorum. Hadi. Ha dur, kardeşi geldi. Nerede bu? Nerede kaldı la bu? Aa, orada bir kırmızı işaretli. Aa, biri kuş. Aa, biri ne haber? Neymiş senin ismin? Tüccarın kardeşi. Yaşlanmış gibi hissettim kendimi tipimi görünce. Allah Allah Allah. 1 lira bile kadar yani 1 lira. Evet şimdi bakalım bakalım paramızı versin hele hele. Hele paramızı versin. Hele paramızı. 9 dinar gitti cebimden ya. Ha, yükseliyorsun da. Oh, attım oldu be. Şimdi buradan Han'a gidiyoruz. O tüccar bey. Ver paramı, ver ver. Ne kadar ver? Oo, 200 dinar. Şimdi işine yaparım bunu. Ver ver ver. Ver, bundan da para kazanırsam mükemmel olur. Ha, nerede lan şimdi? Hani. Kesin şunlar bak bak. Üstü üstüden tanıdım. Aa, bak ben ne dedim. İnsanı öldürüyor lan bunlar. Öldürme lan. Teyze seni sabah yumrukla ne yapacaksın teyze? Teyze bir önümden çekil de vurayım ya. Ablaya bak ya. Önüme geçmiş. Engelliyor beni, blokluyor. Askerde duvar arkasını görüyor maşallah. Bakalım. Ben tek kaldım kulede. Kuleyi fethettim. Lan yeter ya. Bizim tüccarın oğlu la. La. Tüccar. Tüccar arkada kaçtı galiba. Beni bıraktı savaşa. O tüccar bey. Money money. 200 dinar. Ne diyeyim? Öğrensin bana. Şimdi gidip kralın bize verdiği görevi yapalım. Hemen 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 oraya gidelim.
Hızlıca hızlıca hızlıca. Hızlıca gitmem lazım. Ya niye duruyorsun? Şuraya gitmem lazım. İnşallah bir bozkır dur. Bana yaklaş. Heh, seviye atmamışım. Zekaya bir, karizmaya bir ver. Aa, ticaret arttırsın. Sonra esir. Heh, esir alalım. Buradan kundak diye attır, attır. Gönderilir silahları attır. Diğerleri de attır. Kullanmıyor. Bana doğru geliyor. Yok, gelmiyor. Aa, kaç kişi geliyorsun? Salın. Oh. Haydi. Alırız be. Sorun değil. Kelkit askeri. Kelkit'in her yeri Bozkır kaynıyor be. Aynen askerler. Ya arkadaş. Denize ya. Siz nasıl bir şeysiniz ya? Allah'tan size asker diye aldık ha. Go go go. Gelmiyorlar da ya. Koşmuyorlar da ya. Savaşa tek başıma gidiyorum arkadaş. Hadi burada saldırın bari. Taşı saldırmayın ha. Düşman var, düşman. Düşmana saldır. Nerede adamlar? De. İşte. İnşallah mızrak atıyor. Atma. Lan indir o mızrağı. İndir o mızrağı. Daha mızrak atma işte, atma. İndirin indirin. İndirdik. Haydi haydi. Onu da alın. Nerede adam? Şu karşı mağarada birisi var. Siz gidin onları indirin. Biz de ya da onlar onları indirir. Biz de şuradaki indirelim. Okçular da nişan alamıyor ki.
Geldim geldim. Gir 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 gir. Bu da taş atıyor. Dur la, bir dur yerinde, bir dur. Dur yerinde ya. Haydi haydi. Helen bırak ya. Oo, ben onları alırlar diye bıraktım, onlara gitmiş bayılmış. Bu ne? Bu ne? Ah, aferin bir tane. Bir kişi aldı yani. Oh. Oo, oo. Ganimete gel. Bırak bunları. Bunlar bir şey değil. Buradaki ganimet bayağı iyi. At şunları, ne yapayım? Sopamı satayım adam. At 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 at. At at. Heh. Şuna gel be. Mis. Bir atı da kendim alayım ya. Al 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 al. Yerimiz yok. Sat şunu. Bir para etmiyor. Aa, bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Aa, burada yok. Aa, bunlar hiçbir şey. Al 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 al. Al şunları satarım ya. Tamam, ha, iyi oldu bu. 610'da para dinarımız var. Bizim için. Şşt, sen vermiştin görevi bana ha. Paramı ver. Paramı ver. Oh. Uuu, bayağı verdi bu arada. Teşekkürler. Hemen asker toplayalım bu parayla. Ne yiyeceğim?
I'd slit your throat for a trinket.
Ve bir şey yapmadık ki. Alacaklarını sanıyorlar ya, yazık ya. Haydi haydi. Savaş avantajı sıfır mı? Alırız be, ne sıfır. Nereden geliyor o? Hemen ileride. Oha oha. Yavaş ol. Yavaş ol. Daha dur, savaşın başındayız. Ya vurma bana. Bana öyle. Sen mi vurdun? Kaçıyor ya. Ay. Aha yakaladım. Aha da yakaladım. Hadi bakayım. Tut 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 tut. Ya tut. Asker arkanda. Tut. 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 İndir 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 indir. Vur. Vur. Vur vur vur. Ben ne yapıyorum acaba? Haydi.
Öf. Ne oldu la? Engelledi. Engelledi. Aha. Bittin. Kazandık. Kayıp vermeden hem de. Kolaydı. Oha. Heh. Gel bakalım. Geçen siz mi bana saldırmıştınız ha? Gel bakayım gel. Ne oldu, askerlerim olunca alamıyorsunuz. Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ben de... Aa. Havalı olmadı. Aa, nasıl ölmedi? Aa, vurmuyor kılıç. Ucu mu küçük, bu ne? Heh, indirdim. Ben de indirmemişim, askerim indirdim. Yendik. Helal. Bir askerim yaralı. Aha. İki tane asker kazandık. Güzel. Alalım yerimize. Kergit avcısı. Yapalım şimdi kergit avcısı. Bunu da kergit avcısı yapalım. Güzel güzel. Ordumuz güçleniyor. Bakayım bakayım bakayım. Envanterin yeri yok. Sorun da o zaten. Bir envanter. Ya bak bunlar kötü. Bunları gitsin. At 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 at. Az önce bir eşyayı niye sattım? Şu gel. Sen gel okun yerine. Sen geç. Sen ne kız 72. 195. Daha iyi. 2000 dinarımız var. Heh, şimdi rahatça gidebiliriz. Oh, 7 kişi. Nice. Bakayım grup 48 kişi olabiliyormuş. Tam bundan sonra Bozkır Haydut'u saldırmaz inşallah. Evet. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.